YouTube tayfa hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sürprizler içinde kaplı bir... Beynim yandı. Ya. Bir gündüz yayınından daha hepinize selamlar. Bugün çok eğlendik, çok mutlu olduk. Biraz bunu dengelemek için, nötrlemek için mutlu olmamamız lazım. O yüzden haftanın top postlarıyla Reddit'e gelme kararı aldık. Saat 7 bu arada. Gündüzden kastım saat 7 idi. YouTube tayfayı çok seviyorum.
Oh, dude, this is my favorite.
Okey. Video yalan. Ben denedim. Teybi bozdum. Babam dövecek beni. Teybi bozdum. Teyp. Teyp doğru mu yazılmış lan? Teyp. Teyp. Teyip. Teyip. Nasıl yazılır lan? Teyp. Teypmiş tamam. Şu teypi biliyor musunuz? Bu teypi bilmemenizin imkanı. Buraya bir şey yazıyor. Çalıyor bu böyle hareketli falan. <laughs> Bu da simülasyonda olduğumuzun bir kanıtı daha. Hayır abi, bu simülasyonda olduğumuzun bir kanıtı değil. Pioneer'ın tekelleştiğinin bir kanıtı aslına bakarsan. Teyp'in... Ben bu teyp mevzusundan kaçıyorum, haberiniz olsun. Teypli arabalar niye üretilmiyor ya bu arada? Güzel bir zamanda ya teyp bir çalacaklar. Benim dayımın teypi vardı. Eve çıkarıyordu. Sizin de teybi söküp eve çıkaran akrabanız, amcanız, dayınız, babanız oldu mu hiç? Evde duruyor böyle komodinin üstünde. <laughs> Sabah giderken götürüp <laughs> Hiç olmadı mı lan? Bak babam dedi biri. Herkes, ay abi evet herkes çıkarıyordu. Çünkü böyle bir teyip soygunculuğu <laughs> vardı bir dönem. Türkiye'yi kasıp kavuran teyip soygun krizi. Kurup camı teybi söküp <laughs> arabana koyup teyip kaç para ya? Allah aşkına. Araba camı kırıp suç, yani bunu suç işleyecek kadar pahalı mı ya bir teyip? Oto teyip. 350 liraymış oğlum. Yok, bu Pioneer değilmiş bu. Vallahi 500 lira max ya. Araba camı. Abi 1600 liraymış lan demek ki.
Ogmanlik diyor ki arabayı alınca sorun yok ama teybi alınca sıkıntı aga.
Abi arabayı almıyor işte adam. Teyp soygunculuğu. Hobi. O adamın evine bir gidiyorsun. Bir raf teyp var böyle.
Bazı insanlar bazı şeyleri kaos olsun diye yapar sadece. Bu ne? Ölçek kaşık.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler. Sussana lan! Ömer başka bir isim aldı. Ömer and içti. O üç hainden öc almaya.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Ömer para
Bunu siz mi? Bunu üreten kişi burada mı şu an? Hani yoksa çalıntı post mu bu? Bu ne abi? Çalmış.
Ömer kumar oynamayı öğrendi.
6 yaşa kadar, 6 yaştan sonra. Vay be.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler.
Adam.
Bugün abone oldum, babam bir kutu sütle geri geldi, YouTube tayfaya öneririm.
Yaşa! Anlat! Abi Calpol çok bozdu. Ben daha içmem. Ben daha içmem.
Aga.
Yo, check out this new record I got.
<laughs> Ne koyayım ya, yine mi ya? Ben şuna çalıntı olmasına rağmen haftanın en iyisini vereceğim bu arada. Arkadaki sesten ötürü. Ne sesi bu? Bu ne sesi gerçekten ya? Bu yani ne sesi olduğunu biliyoruz. Ne bu? Makinenin adı ne? Hilti gibi. Ne o aletin adı ki? Spiral mi? Jet taşı yaz çıkar. Abi jet taşı değildir onun adı ya. Jet taşı olamaz ya. Vay amına koyayım. Gerçekten jet taşıymış. Jet taşı nasıl ya? Denk gelmedi yok. Bir saatlik bak fantezi müzik dünyası yüklemiş. Bir saatlik matkap sesi. Bir şey değil mi? Bence bazı insanlar hoparlörden bu sesi açıp loop'ta sürekli komşusuna dinletiyor. Sırf piçlik olsun diye. Açıyorlar bunu. Hoparlörleri yapıştırıyorlar duvara. Gidiyorlar evden sonra. Kesinlikle bunu yapan insanlar olduğuna eminim. Bazı arkadaşlarım çünkü Discord'da falan ömür boyu bitmeyen bir matkap Matkap tonu var yani. Matkap maratonu yaşayan komşulu insanlar var. Bunu kesin yapan insanlar olduğuna eminim. Bu insanlar da YouTuber ve yayıncı yani. Bence gıcık oluyorlar. Matkap sesini açıyor komşuları da onlara. Sonsuza kadar eziyet. Dur bekle. Şuradan spiral makinesi de <laughs> bulamadık abi, onun adı yok. Spiral taş sesi yazsak. İngilizce adı ne ki onun? Kesin İngilizce adı vardır da. Aha. Amına koyayım, bu nasıl bir kamera işi ya? Inception'daki otel gibi. Bunu ben alacağım linkini. Bu çok kötü ya. Bu en kötü, en kötü. En kötü yani. En kötü. Hilti'den de kötü bu. Bunun sesi berbat. Leş yani. En kötüsü. En kötü şantiye makinesi.
Ohman diyor ki videoyu LeBron James çekmiş gibi duruyor LeBron Arrive.
Hilti'den iyi değil ya. Bir de bunun kokusu var. Bu çok kötü bir, iğrenç bir böyle bir kokusu var bu aletin ya. Camdan mamdan hep geliyor bu. Leş. Biz de sabahtan <laughs> akşama kadar çamaşır yıkıyorlar sanıyorduk. Meğersem yandaki inşaatmış. Bence sen bir kulakları göster. Ya beni o adam değil de bu çocuk neyin cosplay'i? Ya da bu herif neyin cosplay'i? Bu adam ne cosplay ya? Freestyle. İnsan cosplay. Default 1.
Evet.
Mantıklı mı mantıksız mı? Oo, bence mantıksız olacak. Baksana bu zaten yapılmış bir şey. Bozdun, bozdun. He. Mantıklı bence. Çok yaşa. Yok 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 yok.
Unuttuğum bir tarzdı. <coughs> Güzelmiş. Eline sağlık. El emeği göz nuru her mime haftanın en iyisi veririm. Haftanın en iyisi veririm ben. Çalıntıysa çaldığını gizliyorsan ona da haftanın en iyisini veririm. Haberiniz olsun. Senin kararın aga.
Eyvallah aga.
Dur lan şu size göstereceğim yeni ses çalışıyor mu? Ya bilgisayarı kapadık.
Alo. Ben içmeden sigara içiyorum.
Bozukmuş. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Cızırtı var. Hadi be. LOL players finally deciding to better their lives and learn <laughs> language. LOL oyuncuları hayatlarını düzeltip yeni bir dil öğrenmeye çalışıyorlar. Duolingo.
No.
Okay. Lan bizim LOL emotu oldu mu? Olmuş. Yaşa be. Bu nasıl bir League of Legends yazımı ya? League of Legends. Niye orada bir of büyük ya? Ama Kiwi anlatmıştı, orada bir sıkıntı olmuştu. Doğru, ondan olabilir herhalde. Bir şey var orada, anlatıyordu. How I Met Your Father.
Artık öyle bir noktaya geldik ki yıl geçtikçe mizah daha mı kötüleşiyor, daha mı iyileşiyor? Bunun analizini yapamaz hale geldim son 2 senedir falan. İyileşiyor mu? Yani emin misiniz? Eski şeylere bakınca eski şeyler de hiç komik değil. Eski şeyler cringe geliyor şu an. Bunlar kötü. Daha da dahalaşıyor. Daha da dahalaşıyor gerçekten. Evet doğru. Abi evet metal boru sesine gülüyorduk ama şimdi düşünürseniz 2,5 sene önce de şuna gülüyorduk. O yüzden çok yani büyük bir ekstrem bir fark hissedemiyorum. Hani kimiz ki biz bunu yargılayacağız hani. İşte bence mizah hiçbir şey olmuyor. Biz mallaşıyoruz. Tesisat borusunu patlattıktan sonra gülen Mehmet Usta. Dünya Hanım evi beğenmedikten sonra tribe düşen Selim Bey. <laughs> Bak Selim Bey tipi süper sağda. Gerçekten. El emeğine veririm abi.
Hadi.
Ne hayatlar var ya.
对对对对对对对对！哎，长得一会儿吃点啥呀？
说你谁呀？
啊，不好意思，我上错车了。
等会儿，谁家孩子这么没有礼貌？你多大？
Ne gelecek?
02 的，咋了？
02啊。
Yaşında mı?
<clears throat> 那个，你刚才说你想吃啥来着？
关你啥事儿？
其实吧，姐姐做饭也挺好吃。
Ne? Ne? Uyandım. Siktimin orospu çocukları. Çökün gidin lan artık. Çok ayıp. Yayının başında ne yaptın abi? <laughs> Yayının başında ne oldu? Bakın. Kontekst dışı bakıyorsunuz. Bu şekilde olmaz abi. Olmaz abi.
Geç abi.
Yani hepsini izlemeniz lazım.
Sagojik yaptım, seni çok seviyorum, iyi ki varsın.
Yayın kaparken kızlar. Canlarım, kendinize çok iyi bakın.
Yani hepsini görmeniz lazım.
Çok güzel bir yayın geçti. Çok iyi bir yayın oldu. Çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Yayın kaparken erkekler. Lan siktir lan. Hikaye böyle. Sagojik yapmış lan gerçekten.
Tüm isimler kapilmislan diyor ki teyip tarafından soyulunca erkekler.
<laughs> Sagojik yapmış lan. Pioneer marka. Teyp mi? Sagojik güzelmiş. Çaktım like'ı. Bu alet çok garip lan. Yapıştırdığın yere hoparlör yapıyor adam. Bunu açacaksın işte. Bununla şeyi açacaksın işte. Hilti sesini bununla açacaksın ya. Neyse devam ediyoruz. Niye bunu yapıyordu bunlar ya? Büyük gözükmek için mi yapıyordu? Çok garip bir köpek lan bu. İlginç.
Çek çek çek. Çek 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 çek. Sen ne kadar dertliymişsin böyle Mustafa kardeş ya. Bak bak bak.
Oha! Nice. Nice. Duvarları pembe yapmaya geliyor. Niye açılmıyor lan?
Dış ses. Selim Bey, son zamanlarda oyun oynarken bilgisayarım zorlanıyor. Ne yapmam lazım? Aynen öyle. Evet, evet. Evet. Nasıl ya? Adam ölmüş, adam ölmüş, ölmüş. O yüzden. Ve şimdi kaldı. Bir ilaçtı da açılarak ya. İzleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Sıkıntı yok, panik yok. Endişe yok. YouTube tayfa. Hadi git. Hadi git.